Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi ecmain. Şeyde kalmıştık bir mektup. Bazı hadis-i şerifler, özellikle Hz. İsa Aleyhisselam ahir zamanla alakalı. İşte Hz. İsa Aleyhisselam'ın Deccal'i öldürmesiyle ilgili bir hadis-i şerif. Ondan sonra onu bahsetmiştik. Deccal'in heykeli o kadar büyük ki Hz. İsa ne yapıyor? 10 belki 20 misli daha yüksek. Çünkü nedir? Yükselerek 10 arşın yukarıya atlıyor İsa Aleyhisselam. Kılıcını Deccal'e vuruyor. Kılıcı onun ancak dizine yetişebilir diyor. Yani aynı zamanda böyle bir hadise nasıl olacak? Yani İsa Aleyhisselam gelecek, o kadar büyük bir Deccal vesaire. Onu Üstad yani küfrün boyutunu bakımından anlatmış dedi. Yani şey değil. Böyle maddi böyle bir o 20 metre 30 metre boyunda bir adam, ondan sonra İsa Aleyhisselam gelecek kılıcıyla vuracak, öyle bir şey manasında değil. Hatta başka yerde söylüyor, bunu söylemiyor da bizim zamanımızda atlaslarda ülkelerin büyüklüklerini böyle anlatmak için insan şeklinde böyle, şöyle insan şeklinde böyle yaparlardı. Hani nedir işte Yunanistan 10 milyon, böyle küçük bir insan. Mesela işte Türkiye 50 milyon daha büyük bir insan. İşte Pakistan 150 milyon daha büyük bir insan. Böyle insan şeklinde hani büyüklüğünü birbirlerine oranını görmemiz için atlaslarda falan öyle resimler olurdu. O manada ya onun gibi küfrün dehşetinin büyüklüğünün ne kadar büyük olacağını, ehli imanın din tarafının da ne kadar küçük olacağını ifade eden bir hadis-i şerif diyor Üstad mesela. Böyle izah edilebilir diyor. Ondan sonra öyle okumuştuk. Daha başka da manalar var. Eğer ne diyor? İslamlarda ve Asya'da dinsizliğin intişarına, dinsizliğin yayılmasına taraftar olan fitnekar ve cebbar hükümetlerle muharebe eden, savaşan evvelki hükümetin şahs-ı manevisi temessül etse ve dinsizlik cereyanının bütün taraftarları da bir şahs-ı manevisi tecessüm etse, yani onları böyle bir büyüklük olarak ikisini karşılaştırsan, ehli iman, dine hizmet edenler, bir de işte küfre hizmet edenler, üç cihetle bu müteaddit manaları, yani onların ne kadar büyük olduğunu gösteren manaları bulunan hadisin bu zaman aynen bir manasını gösteriyor. Yani hakikaten küfür çok ilerlemiş durumda. Eğer o galip hükümet netice harbi kazansa bu işari mana dahi bir manayı sarih derecesine çıkar. Eğer tam kazanmasa da yine muvafık bir mana işaridir. Evet, birinci cihet.
Dini İsevi'nin hakikisini esas tutan İsevi ruhanilerin cemaati ve onlara karşı dinsizliği tervice başlayan cemaat tecessüm etseler, bir minare yüksekliğinde bir insanın yanında bir çocuk kadar da olamaz. Yani samimi ondan sonra Hristiyanlık dinine, dini İsevi daha doğrusu, İsevi aleyhisselam dinin hakiki o aslını esas tutan İsevi ruhanilerin, yani İsevi cemaatini bir boyutuna baksanız, bir de ona karşı dinsizliği insanlara revaç vermeye çalışan topluluğa bir baksanız, birisi bir minare yüksekliğinde, diğerisi onun yanında küçük bir çocuk kadar kalır diyor. Yani bu hadisi güzel izah etmiş olur diyor. İkinci cihet, resmi ilanıyla, zaten resmi ilan edilmiş, Allah'a istinad edip dinsizliği kaldıracağım, İslamiyet'i ve İslamları himaye edeceğim diyen bir hükümet 100 milyon küsür iken 400 milyona yakın nüfusa hükmeden bir diğer devlete ve 400 milyon nüfusa yakın ve onun müttefiki olan Çin'e ve Amerika'ya ve onlar ise zahir ve müttefik oldukları olan Bolşeviklere galibane öldürücü darbe vuran o hükümetteki muharip cemaatin şahs-ı manevisi ile mücadele ettiği dinsizlerin ve taraftarlarının şahs-ı manevileri tecessüm etse, onların boyutlarını birbirleriyle karşılaştırsan, büyüklüklerine baksan, yine minare boyunda bir insana nispeten küçük bir insanın nispeti gibi olur. Bir rivayette Deccal dünyayı zapt eder manası. Bir tane de Deccal bütün dünyayı ele geçirir diye bir hadis-i şerif varmış. Onun manası ekseriyeti mutlaka ona taraftar olur demektir. Şimdi de öyle oldu. Yani dinsizlik taraftarları çok. Üçüncü cihet, eğer küre-i arz dört kıtaları içinde, burada Avustralya'yı nazar alınmamış diyor Üstad. Dört kıtaları dediği zaman ne oluyor? Amerika'yı bir sayıyor Üstad. Ondan sonra Antarktika'yı da saymıyor demek ki. Amerika, Avrupa, Asya, Afrika. Dört kıtası bunları. Ana en çok insanların yaşadığı Antarktika'da çok az var. Avusturya'da nazara almamış. Şimdi ne diyor? Bu yeryüzünün dört büyük kıtaları içinde en küçüğü olan hangisi? Kim? Evet, maşallah. Evet. Kim milyoner olmak <laughs> ister sorusu. Evet, Avrupa. Avrupa, evet. Avrupa'nın ve bu kıtanın da dörtte biri olmayan bir hükümetin ve Avrupa'nın da içinde dörtte biri olmayan bir devletin memleketi ekser Asya, Afrika, Amerika ve Avustralya'ya karşı galibane harp ederek Hz. İsa'nın vekaletini dava eden bir devletle beraber dine istinad edip çok müstebidane olan dinsizlik cereyanlarına karşı semavi paraşütlerle muharebe ve mücadele eden o hükümet ile ötekilerin şahsı manevileri insan suretine girse, ceridelerin eskiden beri yaptıkları gibi devletlerin kuvvetlerini ve hükümetlerin derecelerini göstermek nevinden o manevi şahıslar dahi Ruy-i Zemin ceridesinde bu asır sayfasında birer insan suretine tersim ve tasvirleri gibi temessül etseler. Yani büyüklüklerine göre, benim evvelki dersin başında anlattığım hani atlaslardaki gibi büyüklüklerine göre insan şeklinde büyüklükleri, nüfuslarına vesaire güçlerine göre gösterilse, büyüklüklerine göre gösterilse, o cerideler, dergilerde falan da gösteriliyor o şekilde o zamanlar ceridesinde bu asır sayfasında birer insan suretinde tersim ve tasvirleri gibi temessül etseler, resimlenseler, resim edilseler, aynen ve tam tamına hadis-i şerifin mucizane ihbar-ı gaybi nevinden beyan ettiği hadise-i ahir zamanın müteaddit manalarından, yani bu hadisin çok fazla sayıda manaları var. O manalarından tam bir manası çıkıyor. Yani benim anladığım İngiltere'den bahsediyor. İngiltere yine Hristiyanlık namına dünyaya şey yapıyor, ele geçirmeye müstebidane diyor zaten, baskılı bir yönetimle, paraşütlerle vesaire çok daha büyük bir alana, dinsizliğin çok yaygın olduğu yerlere ne yapıyor? Hükmetmeye çalışıyor. Yani o zaman İngilizlerin şeyini, büyüklüklerine bak, böyle yönetimin ele geçirdiği yerlerine bak. Yani o dinsizliğin olduğu yönetimi ele geçirdiği yerler boyut olarak çok daha büyük. Aynı hadisteki manaya uyuyor diyor. Zaten bu hadisin diyor çok sayıda manasında bir tanesidir diyor bu da diyor. Ama hadise doğruluyor yani. Hadisi doğru gösteriyor, olduğunu gösteriyor. Müteaddit manalarından tam bir manası çıkıyor. Hatta şahs İsa'nın aleyhisselam semavattan nuzulü işaretiyle bir mana işareti olarak Hz. İsa'yı aleyhisselam temsil ederek ve namına hareket eden bir taife dahi şimdiye kadar işitilmemiş ve görülmemiş bir tarzda tayyarelerle, paraşütlerle semadan bir belayı semavi gibi nuzul ettiriyor. Yani bu Hristiyan olan İngilizler aynı İsa Aleyhisselam gökten inmesi gibi gökten paraşütlerle inerek vesaire o ülkeleri ele geçiriyor. Kendi anlayışını, kültürünü, inancını onlara kabul ettiriyor, nuzul ettiriyor. Düşmanların arkasına indiriyor. Hazreti İsa'nın nuzulünün, sanki Hazreti İsa Aleyhisselam'ın inmesinin maddeten bir misalini, bir örneğini gösteriyor.
Evet, o hadis-i şerifin ifadesiyle Hz. İsa'nın semavi nuzulü kati olmakla beraber, yani Hz. İsa Aleyhisselam semadan kati olarak hadiste bildirildiği gibi inecek, bu katidir diyor. Beraber mana işaresiyle, ama işari manalar da var. Yani başka manalara da işaret ediyor İsa Aleyhisselam'ın inmesi meselesi. İşaresi başka hakikatleri ifade ettiği gibi bu hakikate de, yani işte uçaklarla, paraşütlerle inmelerini bu hakikate de mucizane, yani ancak Allah'ın ifade edebileceği, bilebileceği bir şekilde işaret ediyor. Küçük Hüsrev olan Feyzi ve Emin'in suali ve ilhahlarıyla, onların istemeleriyle bazı biçarelerin imanlarını şüphehattan muhafaza niyetiyle, ya böyle hadis mi olur, bu hadis değil, o zaman ya Peygamber Aleyhisselam nasıl konuşuyordu veya konuşmuyorsa hadis değil vesaire, onların şüphelerini bu abilerin istekleri üzerine nedir? Muhafaza, onları şüpheden kurtarmak niyetiyle bu meseleye dair yalnız 1-2-3 satır yazmak niyet edip başlarken, yani 1-2-3 satır yazayım, onları da bu konuda müsterih edeyim diye niyet ettim diyor. İhtiyarım haricinde, ama benim planladığım gibi olmadı, olarak uzun yazdırıldı. Yani ben birkaç kelimeyle söyleyecektim ama uzun tafsilatla anlatmış olduk diyor. Hikmetini de anlamadık. Yani Allah tarafından, ben niyetim o değildi ama yazı uzun çıktı. Belki bir hikmeti var diye öylece bıraktık. Yani yazdığı şekilde, madem böyle yazdırıldı, o şekilde girsin Risale'ye diye, lahikalara diye. Yani ama şöyle diyor, kusura bakmayınız. Yani çok uzun anlattıysam kusura bakmayınız. Bu fıkrada tashihe, düzeltmeye ve dikkate vakit bulamadık. Müşevveş kaldı, karışık kaldı diyor ama karışık da değil bize göre. Gayet güzel anlaşılıyor, meseleyi anlatıyor ve bizim de içimizi ferahlatıyor. Bismi subhanehu ve immi şeyin illa yusebbi bihamdihi, kusursuz olan Allah'ın adıyla hiçbir şey yoktur ki Allah'ı tesbih ediyor olmasın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu bi adedi hurufatil Kur'an. Yani Kur'an'ın harfleri adedince Allah'ın selamı, ondan sonra rahmeti, bereketi sizlerin üzerinize olsun. Aziz kardeşlerim ve sıddık arkadaşlarım, var olunuz, bahtiyar olunuz. Sizin pek ciddi sayu gayretiniz, çalışmalarınız, gayretiniz hem burada hem başka yerlerde şevk ve gayreti uyandırıyor. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki gittikçe Risale-i Nur'un fütuhatı ziyadeleşiyor. Yani sizin gayretiniz, çalışmanız, bu esere sahip çıkmanız, herkese anlatmaya çalışmanız ne oluyor? Başka insanlara da sirayet ediyor. Onlar da aynı şekilde gayret etmeye başlıyorlar.
Ve Risale-i Nur her tarafta yayılmaya başladı. Gittikçe yayılma hızı artıyor. Ehli iman, yani inanan insanlar yaralarını hissedip ilaçlarını ondan buluyorlar. Yani imanlarıyla ilgili sıkıntıları, zorlukları, imanla ilgili şüphelerini bu eserlere şey yapıp bu eserlerle istifade edip o yaralarını iyileştiriyorlar imani diyor. İyileştiriyorlar diyor. Burada bırakalım. Hafız Ali'nin mektubunda yazdığı iki ayetin işaretine dikkat ettik. Yani başka konuya geçiyor. Ondan sonra orada sonra okuruz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala fatiha.